Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Han Teknik'in genel hizmetlerini konuşacağız ama sizi kısaca bir tanıyalım öncelikle.
Tabii ki. Ben Rabia Zülal Çalışkan. Biz yaklaşık 2020 yılından beri aslında şirketimizin faaliyeti mevcut.
Hı hı.
İlk etapta sosyal medya üzerine başladık ve reklam ajansıydık. Daha sonra piyasa koşullarına baktık. Gün be gün artan şikayetleri gördük. Sonra eşimle oturduk. Çünkü eşim yaklaşık 15-16 yıldır bu sektörde.
Evet.
Neden biz de bu sektöre girmeyelim? Neden bu sektöre bir kadın eli de değmesin dedik.
Hı hı.
Ve bu yolculuğumuza böyle başladık.
Güzel. Markanız hayırlı olsun. Allah utandırmasın, uzun yıllarınız olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi eşiniz tabii tecrübeli, sektörde uzun yıllardır var. Kendisi usta bir insan ama şimdi hizmet başlıklarınızı önce bir öğrenelim, sonra içeriğini konuşalım.
Tabii kısaca özetlemek gerekirse kombi, klima, bakım, servis, onarım, aynı zamanda ikinci el satış, sıfır ürünler satış, kazan, brülör bu gibi alanlarda hizmet veriyoruz.
Her markaya bakabiliyor muyuz?
Tabii ki tüm markalara aktif olarak bakıyoruz.
Herhangi bir ayrım yapmıyoruz.
Kesinlikle ayrım yok.
Hizmet ağınız nasıl ilerliyor? Ben size ulaştım telefon numaranızdan. O süreci bir anlatalım mı? Müşteri diyaloğu önemli herhalde.
Tabii. Şimdi mesela siz bizi aradınız. Şöyle bir gerçek var. Biz çok kısa bir süre önce kurulduk ama belediyeden otellere, okullara ve birçok özel kuruluşlara ilk tercih olmaya başladık.
Güzel.
Yoğun bir sürecimiz olduğu için biz öncelikle sizin şikayetinizi öğreniyoruz.
Hı hı.
Eğer telefonla çözülebilecek bir şikayetse size de ekstra bir maliyet oluşturmadan biz telefonla müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Güzel.
Ancak telefonla çözülmeyecek bir arızanızın olduğunu anlarsak sizin ve bizim için de uygun bir randevu günü belirliyoruz.
Hı hı.
Bu çok uzun bir süreç olmuyor. Eğer gün içerisinde güzergah üzerindeyseniz biz size gün içerisinde de uğruyoruz.
Hı hı.
Değilseniz bir gün sonra maksimum 2-3 gün içerisinde teknik ekibimiz gelip sizin şikayetinizi gidermiş oluyor.
Nereye kadar uzuyor bu hizmet ağınız?
Bizim hizmet ağımız Gebze'den başlıyor. Gebze, Darıca, Karamürsel, Kartepe, Maşukiye, Bursa, yani talebe göre aslında belli bir alanla sınırlandırmıyoruz.
Yani yakın güzergahtaki illerimize de gidebiliyoruz yani şartlar uyduğu sürece anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Yani, tabii ki. Çünkü şöyle bir şey var, çok fazla bu işi yapan var. Tabii ki çok iyi yapanlar da var ama maalesef bu işi kötüye kullananlar da olduğu için
Merdiven altı dediğimiz can sıkıcı bir süreç.
kesinlikle yani bu şikayetleri çok alıyoruz. Güven de aldığımız için, referanslarımız da iyi olduğu için çok farklı yerlerden de talep gelebiliyor.
Şimdi ikinci elde revizeler önemli. Niye? Çağımız ekonomik olarak zor bir süreçten geçiyoruz ülke olarak. İnsanlar biraz buna yöneldiler mi? Burada nasıl bir süreciniz var?
Aslında şöyle söyleyeyim, insanlar tamamen buna yöneldi diyebiliriz. Çünkü şu an sıfır bir kombi klima almak gerçekten çok maliyetli.
Hı hı.
Alan var mı, tercih eden var mı? Tabii ki var.
Evet.
Ama çoğunluk bunu tercih edemiyor. Bizler de ikinci el kombi klimaları revize ediyoruz ve bunları Sıfır gibi, yani parçalarını baştan aşağı yeniliyoruz.
Garanti de veriyorsunuz.
Tabii ki bir yılda bizim garanti kapsamımızda oluyor. Bunun için gerekli evrakları da size temin ediyoruz. Ve bir yıl garanti kapsamında sizlerin hizmetini daha uygun fiyatlarla sunuyoruz.
Bu işin montajı tamamen size mi ait? Sizden diyelim ürünü aldık biz.
Her şey bize ait. Montajı, bakımı, revize ediş, yani ekstra dışarıda yapılan işlem yok.
Satışta neler var?
Satışta kombi var, klima var, termostatlarımız var, yedek parçalar var. İhtiyacı olabilecek, bu sektörde ihtiyacınız olabilecek birçok malzeme, anakartlar hepsi bizde mevcut.
Evet. Şimdi tabii soğutma, ısıtma sistemleri olmazsa olmaz.
Kesin.
Sezon yaz, sıcaklar yoğun geçti. Bu süreç size nasıl yansıdı?
Çok yoğundu.
Evet.
Kesinlikle çok yoğun bir süreçti. Hatta müşterilerimizin ne olur gel diye yalvardığı anlara tanıklık ettik. Tabii biz de bu durumlarda yetişemediğimiz yerler de oldu. Ekstra komşu esnaflarımızla işi paylaşarak ama tamamen bizim takibimizle süreci yönettik.
Size nasıl ulaşırız? Bir telefon numarasıyla sosyal medyanız varsa onları söyleyebilirseniz seviniriz.
Tabii ki yani telefon numaralarımızla ulaşabilirsiniz. 552 702 1807, 531 734 41 55. Bunun yanı sıra internet sitemiz var. İzmit Han Teknik yazdığınız zaman otomatik olarak karşınıza çıkıyoruz ve firma rehberinde de yer alıyoruz.
Güzel. Google haritalardan da rahatlıkla size ulaşabiliriz.
Kesinlikle.
Şimdi her sektörde markalar adımlarını küçük atar, sağlam ilerler. Siz bu süreci yaşıyorsunuz şu anda. Planlarda Ar-Ge olarak neler var ileriye dönük?
Yani bizim amacımız bu yola çıktığımızdan beri biz kurumsallaşmak istiyoruz. Tek Kocaeli'de sınırlı kalmak istemiyoruz. Birçok şehirde insanların güvenle arayabileceği bir marka haline gelmek istiyoruz. Yani bilinen çok büyük markalar var. Biz de Han Teknik olarak bilinirlik elde etmek istiyoruz.
Bilinirlik önemli bir adım. Ben size bu doğrultuda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kısa süreçte de olsa sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürünüzle sözlerinizi toparlayalım.
Ben öncelikle buradan bizi tercih eden belediyemize, Kocaeli'nde bulunan otellere, okullara, özel kurumlara, Ayşe teyzeye, Ali amcaya, evlerinde bize güvenle alan herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki ben size, eşinize ve çalışan ekibinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Markamız hayırlı olsun bölgeye. İnşallah ilerleyen zamanda kurumsal adımlarda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.